Toprak Mahsulleri Ofisi 2025 buğday alım fiyatını kilosu 13,5 lira olarak açıkladı biliyorsunuz. Geçen yıl 9,25'ti, fiyat %45 arttı. Açıklama öncesi piyasa fiyatları 12,5 liranın altına inmişti. Açıklamayla birlikte fiyatlar piyasaya uygun görünüyor. Ancak üretim maliyetleri ve sürdürülebilirlik açısından çiftçinin desteklenmesi şart. Prim desteği henüz açıklanmadı ama beklenti iç ve dış piyasa koşulları dikkate alınarak ileride devreye alınması. Tarım ve Orman Bakanlığı çiftçinin cebine girecek parayı hesaplarken dekara 300 kilogram öngörmüştü. Bu da verim beklentisinin zayıflığını gösteriyor. Kıraç bölgelerde 50-100 kiloya kadar düşen verim haberleri geliyor ne yazık ki. Buğday rekoltesi 18 milyon tonun altında olabilir. TMO'nun satış fiyatını da açıklaması talepler arasında. İthalatın cazip hale gelmemesi ve sanayicinin piyasaya daha fazla girmesi için dahilde işleme rejimi de dahil ithalatın önü en az 4-5 ay kesilmeli deniliyor. Çiftçinin 1 trilyon liraya aşan kredi borcu var. Yani ürünü hemen elinden çıkarmak zorunda. Bu nedenle el üst kredilerin kapsamı genişletilmeli ve sektörün tamamına yeni finansman imkanları sunulmalı. Ayrıca destek ödemeleri enflasyon etkisiyle erimeden hasat öncesi ya da hemen hasat sonrası yapılmalı. Geç ödenen destek gerçek destek anlamına gelmiyor.